Merhabalar sevgili boğalar. Efendim, dünyayı güzelleştiren güzel insanlar dedim mi dedim. Ne yapalım? İşte öyle. Hafif bir e, e, hafif bir böyle e, aslanlara benzer şöyle ufaktan bir kibir var mıdır? Vardır. Efendim iki bin yirmi beş yılını konuşuyoruz. Çünkü dediniz ki Yasemin ablacığım çok kısa oldu, sen her sene çok uzun yapıyorsun falan filan. Ben ufak ufak haberler vermek istedim ama siz uzun uzun istediniz. Buyurun size uzun uzun detaylar ee, ama işte retrolar, tutulmalar falan onları daha sonraki e, tam da zamanında uzun uzun veriyorum biliyorsunuz, yapıyorum onların videolarını. Ama şöyle bir genel anlamda size söyleyeceğim, ilk başta söyleyeceğim şey ne biliyor musunuz? Şöyle bir arkanıza yaslanın. Yepyeni bir sayfa açılıyor hayatınızda sevgili boğalar. Tam da istediğiniz gibi. İstekleriniz böyle efendim e, yoluna giriyor. Kapalı kapılar açılıyor. Gerçekten hedef ne koyduysanız, ama önemli olan ne? Her zaman söylerim. Önemli olan hedefi belirlemek. Yani ben şunu yapmak istiyorum. Benim hayalim bu. Ee, Einstein ne dedi? Hayal eğitimden daha üstündür dedi. Hayal etmek çok önemli bir şey. Eski kadim e, felek ilminde şöyle bir şey söylüyor alimler. Efendim niyet edin. Niyet ilmi diye bir şey var. İlmin nevaya. Şimdi bu, eğer bir niyetiniz varsa, bir isteğiniz, gerçekleştirmek istediğiniz bir hayaliniz varsa, dediğim gibi aynen arkanıza şöyle bir rahat rahat yaslanın. Çünkü her şey istediğiniz gibi hedefe doğru ilerleyecek. Değişiklik ve e, köklü değişiklik olacak hayatınızda. Yeni maceralar. Şimdi efendim yılın ortasına yaklaştıkça şanslar daha da bol, daha da fazla, kapılar daha da ardına kadar açık, daha yüksek. Efendim ilkbahar nasıl? Bahar ayları işte Nisan, Mayıs, Mart, Nisan, Mayıs süper. Haziran, ha ama diyeceksiniz ki e şimdi bu çok fazla oldu yani, e, bu hiç mi olumsuz bir şey? Onları da söyleyeceğim biraz sonra, şimdi sıra onlara geliyor. Şimdi ilkbahar süper dedim. Haziran, Temmuz, e, efendim e, İkizler Burcu'na bu Uranüs bu burcumuzu bırakıp da ikizlere geçtikten sonra yine efendim Kasım'da tekrar burcunuzda olacak. Ee, Eski işler gündeme gelecek. Hani belki isteyerek ama istemeyerek, yani iradeniz dışında bir şeyler olmuş olabilir. Tekrar o işler gündeme gelecek. Şanslar yüksek. Ee, ikizlerde e, ne yapacak? Malla ilgili, mülkle ilgili ev, bark, para, pul, borsa, talih, bunlar da sürpriz şanslar. Çünkü şanslı. Şimdi şanssız olduğu günlerde de aynen sürpriz bir şekilde alabilir. Yani bunu astrolojiyi her zaman söylediğim gibi iyi günlerde, şanslı günlerimizde değerlendirmek önemli. Efendim, isteklerinizin çoğunun gerçekleşeceği bir yıl. Ee, şöyle ki alımda, satımda, tanıtım, e, bankalara olan borcunuz veya almak istediğiniz kredi. E, efendim uzun zamandır sizden almışlardı, ödemiyorlardı, şimdi zamanı. Bunlar olabilir. E, şimdi yine bir e, taşınma, ev değişikliği, e, efendim bakın yani siz kısa oluyor dediğiniz için bakın uzun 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 uzun, hem de elle yazıyorum biliyorsunuz. Ondan sonra e, şimdi e, ev değişikliği de olabilir. Yani ev değişikliği olmasa da evle ilgili bazı konular gündeme gelebilir. Alım gibi, satım gibi. Bunlar da başarılı, bunlar da güzel olacak Allah'ın izniyle. Efendim Jüpiter on Haziran'a kadar efendim e, nasıl ikinci evinizde, e, ikinci evden sonra on Haziran'dan sonra yer değiştiriyor. Yengeçte seyrine başlıyor. Yani sizin üçüncü eviniz oluyor. O da e, medyaya işaret ediyor. Çok güzel şanslar. Kimlerle ilgili? Efendim çok güzel haberler. Yakınlarınızla, kardeşlerinizle ilgili, akrabalarla ilgili, çevreyle, komşularla, e, e, görüştüğünüz insanlarla, teknolojik aletlerle e, bir çalışma e, durumunuz varsa, e, bütün bunlarda gerçekten çok fazla e, efendim şans sunacak size. E, bir de hani e, medyada yazıyorsunuz, çiziyorsunuz. Hani medya derken sadece görünmek değil. Yazanlar, çizenler, senaristler, efendim yapımcılar, e, hepsi bunların e, olan, e, bir de kamu önünde e, insanlara hitap eden kişiler. Onlarda da çok güzel şanslar. E, efendim e, bir de e, e, kendilerini daha da geliştirme, daha da tanıtma fırsatı verecek bu Jüpiter. Büyütecek yani. E, şimdi Satürn e, Mayıs sonuna kadar Ne yapmamız gerekiyor? Arkadaş ve e, toksik kişileri temizleme. Şimdi öyle bir bölgede. Peki efendim, bunları temizledikten, şimdi zaten daha çok bu iki sene, iki buçuk sene içerisinde o onları zaten size bazı dersler, öğütler vermiştir. Hakikatlerini göstermiştir ve de siz bunları zaten hayatınızdan çıkarmışsınızdır. Hani bu toksik, bunu istemiyorum, bundan görüşeceğim, görüşmeyeceğim. Ee, varsa hali hazırda yine bir şeyler, yine efendim ee, yine de e, şey yapabilirsiniz. Şimdi Satürn Mayıs sonu e, on ikinci evinizde bazı zorluklar. Hani ben on ikinci eve biraz takığım ya, e, böyle bir hafif bir e, zorluklar, sıkıntılar, kayıplar, sevdiğiniz insanların, tanıdığınız insanların uzak yakın e, böyle e, biraz e, bir şeyler yapabilir. Bakın hani arkanıza yaslanın, rahat edin dedim ama e, e, bazı sıkıntılı zamanlarda olmayacak diye bir şey yok. Ancak Satürn bu konumda, iki yıl Satürn aynı konumda olacak. Endişeye, korkuya, kaygıya efendim asla e, mahal vermeyin. Çünkü sizi korkutacak, sizi endişelendirebilir. Hani bir video yapmıştık. Korku, endişe efendim o şeyin olması için açık bir çektir demiştik. Kaygı yapmayalım hiçbir şeyle ilgili. Ee, bu arada on ikinci ev ruhani, kadersel bir evdir. Ruhanidir. İçe çekilme, meditasyon yapma, e, efendim namaz, zikir, e, bunların hepsi zihnimizi durdurdukça, kaygı ve korkuya yer vermedikçe gerçekten de çok fazla işimize yarar. Efendim e, kaygı anneyle, e, babayla, akrabaları, e, eşe, e, sağlık konuları, sağlık konularıyla ilgili ebeveynlerin ve e, eşin sağlık konuları gündeme gelebilir. Çok e, yani burada sizi biraz efendim geri çekebilir, biraz modunuzu düşürebilir. Tutulmalar aşkla ilgili on dört Mart'ta aşk ve çocuklar. Yani çünkü beşinci ev çocuklarla ilgili bir yer ve e, nasıl biliyor musunuz? Yani özel hayatınız önem kazanır, çocuklar e, önem kazanır. Ay tutulması e, özel hayatınızla ilgili e, Tam da e, efendim e, karar verme zamanı. Kararlarınıza dikkatli olmalısınız. E, tutulmaların e, başlangıcı yani Mart'ta. Şimdi güneş tutulması yirmi bir Eylül'de. Bir de Eylül'de bir, bir güneş tutulması var. Ee, yine çocuklar önem kazanıyor. Efendim varsa çocuklarınız önemli. Ee, sanatla ilgileniyorsanız, siyasetle bir diplomatsınız, bir politikacı, bir efendim bürokratsınız, kamuya seslenen bir kişisiniz. Şimdi burada e, e, bir şeyleri ilerletmek daha çok, hani e, şarkıcı diyelim, daha çok şarkı öğrenmeli, daha çok nota bilmeli, siyasetçi daha çok e, e, efendim yakın, en azından yakın tarihi bilmeli, coğrafyayı bilmeli. Yani konuşurken ne konuştuğunu bilmeli e, kişi şayet kamuya sesleniyorsa efendim. Burada e, bu Eylül ayında bunlar öne çıkacak ve de e, güneş tutulması olduğu için de hafiften hakikatler de gündeme gelir ve de e, konuşan da biraz mağdur olabilir. E, Boğa burcuysa özellikle. E, şimdi yedi Eylül'de tekrar tam ay tutulması var. E, şimdi şayet bir gruba, partiye, cemaate, efendim e, değişik bir hayır cemiyetine, e, öyle bir yerlere mensup olabilirsiniz, öyle bir yere seçilebilirsiniz. Hem de yani baş olarak da seçilebilirsiniz. Efendim e, Mart'ın sonu e, yurt dışı işlerde bir e, tutulma ama e, bu size e, bu size e, korkutmuyor. Şimdi boğaların şöyle bir huyu vardır. Bozarım, bozarım ki tekrardan bak nasıl yeniden yapıyorum. Çünkü bunu zaten ben yapmıştım gibi bir, işte hafif megalomani dedim ya hani, öyle bir kendilerini böyle beğenme ama yapma azimli de bir hali vardır. Peki o zaman diyor ki istediği kadar uzak yollardaki durum, işte uzak e, e, ülkelerde bir üniversiteye yazılmak istiyorum. Yok işte bir şeyler yapmak istiyorum. Uzaklarda ailem var, onlarla buluşmak istiyorum. Bunu da hamaset ve cesaretle e, yapabilirsiniz. Mars efendim e, biraz sizi kardeşlerle, çevreyle, komşularla sizi biraz bunaltabilir. Medyayla ilgili bazı konular sizi sıkıp üzebilir. Bu illaki de sizinle ilgili değil. Yani duyduğunuz, dinlediğiniz bir haber, bir şey. Bunlar canınızı sıkabilir değerli dostlarım. Nisan sonu bütün sıkıntılar neredeyse biter.
Mars, Nisan, Mars e, Nisan'ın son haftasında dördüncü evde ev, yuva, aile, yani oradaki konuları hızlandırır. Satım, alım, bu konularda zaten boğalar çok şanslıdır. Çok şanslıdır ve bilgedir. Yani e, iyi bilir nasıl alınacak, nasıl satılacak. E, e, tanıtım, konuşma, bunların hepsi son derece şanslı değerli dostlarım. Burada e, e, aşk yok mu aşk? Aşk var tabii. Yasemin abla aşkla ilgili hiçbir şey yazmıyorsun. Çünkü aşk gel geç bir şey. Sevgi önemli. Saygı çok çok önemli. Efendim Haziran Temmuz arası aşkla ilgili, malla ilgili. Şöyle ki e, çok varlıklı bir eş, çok varlıklı bir sevgili e, veya çok büyük bir mal, e, çok büyük bir villa, efendim arazi, tarla, bağ, bahçe, bunların hepsinde alım satımda gerçekten bu arada yine e, bunlara e, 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 ilaveten estetikte saçımı değiştireceğim, şeklimi değiştireceğim, efendim zayıflayacağım, efendim kilo alacağım. Bunlarda da son derece uygun bir e, zaman dilimi. Ağustos ayında da seyahatler uzun kısa, e, eğitimle ilgili uzun yolculuklar. Hani bir yerlere dedim ya yazılmak istiyorum, bir e, çok özel okullarda, çok özel üniversitelerde e, şansımı denemek istiyorum gibi bir durum varsa şayet gerçekten de şanslar böyle önünüze gelecek. E, sonbaharda aşk, sevgi, evlilik, macera, e, varlık, mal, e, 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 her şeyi getirebilir. E, efendim sadece sağlığınıza e, şöyle şöyle söyleyeyim. Mesela e, Kasım ayında, Aralık ayında, yani yılın son e, iki ayında sağlığınızla ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız sevgili burçtaşlar, lütfen ama lütfen kendinizi ihmal etmeyin. Şimdi boğaların bir de şöyle huyu var. Herkese koşarken kendini bırakır, ihmal eder. Ee, dediğim gibi operasyonlar, şeyler efendim Haziran Temmuz ayı. Bunlar için son derece uygun. Varsa yapmanız istediğiniz, yapmak istediğiniz, özellikle de güzellikle ilgili. Efendim özellikle malla, mülkle ilgili konularınızı Haziran Temmuz'a bırakın. Yani çok uzak değil. İnsanlar yeri geliyor, yıllarca bekliyor bir şeyini satmak için, bir şeyi almak için, bir şey yapmak için veya bir estetik olsun diye. Efendim maddiyat güzel, şey güzel, şöyle bir sırtıma efendim arkama yaslayayım ve size hoşça kalın diyeyim. Allah'a emanet olun. iki bin yirmi beş uğur getirsin, sağlık getirsin, huzur getirsin, efendim bol kazanç getirsin.